Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ada Masalı dizisinin 7. bölümünden Haziran'ın çok güzel görüntülerini sizler için derledim. Dizide Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan başrol oyunculuğu yapıyor. Haziran ve Poyraz karakterlerini canlandırıyorlar. Haziran ve Poyraz karakterleri sosyal medyada büyük bir kitle tarafından çok seviliyor. Dizi reytinglerde çok iyi gidiyor. Diziye dair her şeyden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.